1700'lerde köşkte yaşananlar. İngiltere'nin kırsal bir bölgesinde, 1763 yılında Lord William Blackwood tarafından inşa edilen Blackwood Köşkü, görkemli ama kasvetli bir malikaneydi. Dış cephesi tamamen beyazdı ve dört katlı bu devasa yapı, zarif sütunları ve büyük pencereleriyle oldukça ihtişamlı bir görünüm sergiliyordu. İç mekanı ise oymalı ahşap merdivenler, altın varaklı aynalar ve kristal avizelerle süslenmişti. Ancak bu ihtişamın ardında korkunç bir sır yatıyordu. Rivayete göre, Lord Blackwood, okült ritüellere merak salmış ve köşkün bodrum katında bilinmeyen varlıklarla temas kurmaya çalışmıştı. Yerliler, geceleri köşkten gelen fısıltılar ve çığlıklar duyduklarını söylerdi. Blackwood ailesinin sonu da pek iyi olmamıştı. Bir gece, köşkte büyük bir yangın çıkmış ve Lord Blackwood ile ailesinin tamamı yanarak can vermişti. Ancak cesetleri hiçbir zaman bulunamamıştı. O günden sonra köşkün lanetli olduğuna inanılmış, hiçbir aile uzun süre burada kalamamıştı. Yıllar içinde köşk kaderine terk edilmiş ve oraya giren birçok maceraperestin ortadan kaybolduğu iddia edilmişti. 1998, doğum günü gecesi ve lanetli köşke adım atması. Kasabanın gençlerinden oluşan 5 kişilik bir grup, David, Laura, Mike, Jessica ve Chris, o gece Laura'nın 18. yaş gününü kutlamak için toplanmıştı. Parti, Laura'nın evinde başlamış, müzik, kahkahalar ve bolca eğlenceyle devam etmişti. Pasta kesildikten sonra, Mike aniden bir fikir attı ortaya. Gerçek eğlenceye ne dersiniz? Blackwood Köşkü'ne gidip bir gece orada kalalım. Önce herkes güldü ama birkaç dakika sonra fikri heyecan verici bulmaya başladılar. Laura da macera dolu biri olduğu için doğum gününü unutulmaz kılmak adına bu çılgın fikre onay verdi. Gece yarısı olunca arabaya atlayıp kasabanın dışındaki Blackwood Köşkü'ne doğru yola çıktılar. Köşkün önüne vardıklarında binanın devasa silüeti ay ışığında gölgeler oluşturuyor, içlerinden gelen huzursuzluk hissi giderek büyüyordu. Beyaz duvarlar, loş ışıkta solgun bir parıltıyla parlıyor, kırık pencereler ise içeride bir şeylerin onları izlediği hissini uyandırıyordu. Kapıyı açtıklarında içeriği hafif bir vanilya ve eski ahşap kokusu sarmıştı. Gıcırdayan merdivenler, parlak cilalı zemin ve asılı kristal avizeler hala ihtişamını koruyordu. Ancak yukarıdan gelen ayak sesleri onları ürküttü. Birisi ağır ağır yürüyormuş gibi yankılanan adımlar birden hızlandı ve durdu. Gençler korkuyla birbirine baktı. İlk saatler boyunca gençler gülüp eğlenmiş, fakat bodrum katını keşfetmeye karar verdiklerinde her şey değişmişti.
Merdivenlerden indiklerinde, duvarlara sürülmüş koyu lekeler ve yerde paslı zincirler dikkatlerini çekti. Birden, bodrumun köşesinde duran eski bir sandık kendi kendine açıldı ve içeriden kısık bir fısıltı duyuldu: "Gitmeyin. Çok geç olacak." Jessica çığlık attı ve yukarı koştu. Ancak o an, grup fark etti ki Laura kaybolmuştu. Chris, Laura'yı aramak için üst kata çıktığında tavanın ortasında, Laura'nın bedeninin asılı olduğunu gördü. Ancak gözleri hala açıktı ve yüzünde korkunç bir gülümseme vardı. Kapılar kendiliğinden kapanıyor, duvarlardan gelen fısıltılar tiz çığlıklara dönüşüyordu. Mike bir anda havaya kaldırıldı ve odanın ortasında çırpınarak yere çakıldı. Jessica, görünmeyen bir güç tarafından bodruma çekildi ve bir anda ortadan kayboldu. David ve Chris kaçmaya çalışırken merdivenlerin sonunda beliren silüet karşılarında durdu, Lord Blackwood'un çürümüş yüzü. Köşkteki gerçek ortaya çıkıyor. O gece gençlerden haber alınamadı. Aylar sonra, Blackwood Köşkü'nün bakıcısı olan yaşlı Harold, sabah kontrole geldiğinde köşkün ön kapısının ardına kadar açık olduğunu fark etti. İçeri girdiğinde her şey yerli yerinde görünüyordu. Ancak bodruma indiğinde yere kazınmış garip semboller ve koyu kırmızı lekeler dikkatini çekti. Ve o an, köşkün en karanlık köşesinde, 5 genç cesedin çürümüş kalıntılarıyla karşılaştı. Cesetler zincirlenmiş ve gözleri açık bir şekilde dehşet içinde kalmıştı. Harold panik içinde polisi aradı. Dedektif Marshall ve ekibi olay yerine geldiklerinde, bodrumdaki ritüel kalıntıları ve korkunç sahne karşısında şok oldular. Otopsi raporları, gençlerin vücutlarında hiçbir darp izi olmadığını, ancak kalplerinin adeta yerinden sökülmüş gibi durduğunu gösteriyordu. En korkuncu ise, cesetlerin ölüm tarihleri köşke gittikleri gece değil, Harold'un onları bulduğu sabah olarak belirtilmişti, yani cesetler aylar boyunca o köşkte yaşıyor gibiydi. Sırlarla dolu davanın kapanışı. Polis soruşturması aylarca sürdü, ancak hiçbir mantıklı açıklama bulunamadı. Blackwood Köşkü, lanetli olduğu gerekçesiyle mühürlendi. Ancak, dava dosyası kapatılmadan önce bir polis memuru, inceleme yaptığı sırada binanın içinde hala fısıltılar duyduğunu, hatta bodrumdan birisinin yardım çığlıkları attığını iddia etti. Kasabalılar hala geceleri köşkün içinden gelen çığlıkları duyduklarını söylüyor. Ve Harold'a göre, o sabah bulduğu 5 cesedin gözleri son anlarında bile Lord Blackwood'a bakıyordu. Köşk hala bekliyor. Bir sonraki kurban kim olacak?
Hikayemiz buraya kadardı. Eğer böyle içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.